Merhaba dostlar, Yatırım Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Elliott dalgaları ve Market Structure kullanarak piyasa analizi yapmaya devam ediyoruz. Ons altın analiziyle karşınızdayım. Ons altında geçtiğimiz analizlerde de belirtmiş olduğumuz gibi burada bir WXY yapısında haftalık grafiklerde bir düzeltme yapısı olduğunu belirtmiştik. Bu yapı arkadaşlar tamamlandı. Görüşümüz üçlü dalgalardan oluşan bu şekilde W, X ve Y dalgalarından oluşan bir düzeltme yapısıydı. Bu düzeltme tamamlandıktan sonra bir rally hareketi yaşanıyor. Bu rally hareketinde beklenen, yani trend olarak beklediğimiz olay bu düzeltme yapısı bittiği için daha öncesinde yaşanan trende benzer şekilde yukarı yönlü trendin devam etmesi yönünde. Şimdi kısa vadede görüntüye bakalım. 4 saatlik grafiklerde nasıl sayıyoruz? Şimdi daha önceki analizlerde de belirtmiş olduğumuz gibi burada bir impuls hareket olarak saymıştık. Hatırlarsanız burayı 1 nolu olarak düşünüyoruz. Ve buranın da 2 nolu olarak sayılması en doğru sayım olarak düşünüyoruz demiştik. Buradan sonraki hareket için yine 5 dalgadan oluşan 3 nolu hareketin birinci dalgası için toplamda yine 5 dalgadan oluşan burada bir diagonal yapı var demiştik. Beşincisi. Burada bir nolu dalga tamamlandı. Daha sonrasında ise yani üçlü yapılardan oluşan yine bir WXY hareketi olduğunu düşünüyoruz. Bu şekilde W, burası X, burası Y olduğu kanısındayız. Şimdi Y dalgası burada tamamlandı mı? Yani iki nolu hareket tamamlandı mı? Buna bakacağız. Saatlik grafiği açalım. Saatlik grafiği açmadan önce şuna da bakmamız lazım. Hani düzeltme yapısı yeterli mi?
Ona bakıyoruz. Şimdi tepeden dönüşe baktığımızda 0.382 ile 0.50'ye yakın bir düzeltme yaşandı. Uygun sayılır. Böyle baktığımızda, yani bir nolu dalgaya baktığımızda da 0.382 seviyesi test edilmiş görünüyor. Dolayısıyla yukarı yönlü tamamlanmış olabilir. Öncelikle bunu aklımızda tutalım. Şimdi kısa vadede baktığımızda burada 2070'i 2080 seviyelere doğru bir hareket yaşanmıştı. Oradan aşağı yönlü olan bu düzeltme yapısını inceleyeceğiz. Burayı biz neden düzeltme yapısı olarak öngörüyoruz? Çünkü başlangıcı net bir şekilde üçlü hareket. Daha sonrasında yine üçlü hareket. Sonrasında yine 1, 2, üçlü hareket. Dolayısıyla burada bir tamamlanmış bir yapı olduğunu düşünüyoruz. Burası bir dip oluştu. Şimdi buradan sonra piyasa yukarı, aşağı, yukarı destek alarak yukarı şeklinde devam ediyor. Bu hareket nereye kadar gitmesi gerekiyor? Bu kısma bakacağız şimdi. Genel sayımda 3 nolun 3. dalgasında olabileceğimizden burada biz çok sert şekilde yukarı trendin devam edebileceğini öncelikle belirtelim. Yani büyük sayımda, geniş zaman diliminde net bir şekilde yukarı yönlü buradan devam edebilir. Tüm tepeleri aşabilir. Zaten 2070'deki bu tepeleri aştığımız zaman bu sefer geriye dönük bir hareket yaşamayacağız. Çok dik yukarı yönlü bir hareket yaşayacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi buradan sonra yaşanabilecek iki türlü durum var. Birincisi, yani en sağlam olanı şu arkadaşlar. Eğer düzeltme yapısı genişleyecekse, yani burada bir WXY saydıysak, diyelim ki burası 2 nol değil, 2 nol daha alt seviyelerde olacağını varsayalım. Bu hareket yukarı yönlü düzeltme şeklinde ilerlerse arkadaşlar, düzeltme hareketi X olacağından, yani üçlü harekette bir W olacağından burası. Yukarı yönlü hareket de yine üçlü yapıda, en az üçlü yapıda bir düzeltme yapısı gerçekleşeceğinden, burası W ile başladığı için X hareketi minimum 0.50 seviyesi olacağından arkadaşlar 2015 seviyelerine kadar bir kere yukarı yönlü bulunmamız gerekiyor minimum. X hareketi bu seviyelerden herhangi birinde de olabileceğini unutmayalım. Yani 2015 seviyesinden piyasa aşağı dönmek zorunda değil.
Daha yukarılardan da dönüş sağlanabilir. Eğer bu alan düzeltme şeklinde ilerlerse, daha sonrasında impuls bir hareket görürsek yine şöyle üçlü yapıda oluşan genişleyen bir hareket görülebilir. Bizim sayımıza en uygun şekilde ilerleyiş buranın iki nolu olabileceğinden dolayı burada biz hareketin şöyle yukarı, düzeltme, yukarı, düzeltme, yukarı gibi devam edip koparak devam edip yukarı yönlü gidebileceğini, birinci senaryomuzun bu olduğunu öncelikle belirtelim arkadaşlar. Dolayısıyla alım yönünde bulunmamız gerekiyor. Nereye kadar? Minimum 2015 seviyesine kadar bir kere alım yönünde kalmamız gerekiyor. Buradaki yapıyı inceleyeceğiz. Yani bu durumda biz minimum 3 dalga rally dediğimiz minimum şu yapıyı görmemiz gerekiyor. Bu yapıyı gördükten sonra piyasanın nasıl hareket edeceğini izlememiz gerekiyor. Piyasa buradan sonra eğer düzeltme yapıları oluşturmaya devam ediyorsa yine yukarı devam edeceğiz. Eğer piyasa yine şu baştaki harekete benzer şekilde aşağı sert hareketler, düzeltme aşağı gibi devam ediyorsa bu sefer geniş bir düzeltme yapısı izleyeceğiz. Sonrasında yine trend yönünde yukarı yönlü devam etmesi gerekecek. Her iki olasılık da aktif. Yani burada bir W, X, Y atıp burası bir W olmuş olacak. Üçlü hareket yukarı yapacak. Burası X olacak. Sarı olarak belirteyim. Yani şöyle. Buranın tamamı W gibi. Buranın üçlü X gibi. Daha sonra herhangi bir üçlüyle Y gibi bir düzeltme yapısı oluşturması. Sonrasında trendin yukarı devam etmesi mümkün arkadaşlar. Diğer tüm piyasalara baktığımızda en uygun sayım piyasanın bulunduğu yerden hiç geri basmadan tepeleri aşması şeklinde. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bakalım. 4 saat grafikte.
Evet. Burayı 1, burayı 2 saydıysak arkadaşlar, ki bunun gerekçelerini daha önceki videolarda paylaşmıştık hatırlarsanız. Şuradaki cycle, buradaki cycle bizim için önemli. Piyasa buranın altına inmediği sürece, şu anda zaten oldukça bullish ilerlediğini unutmayalım. Hem haftalıklarda hem aylıklarda. Şuradaki yapıya zaten baktığınızda buranın geniş açıda da yine bir düzeltme yapısına benzediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İlk alternatifimiz buradan piyasanın yukarı yönlü kopup gitmesi şeklinde. İkinci alternatifimiz ise yukarı yönlü bir üçlü düzeltme yapısı görmemiz ve hareketin bir süre daha bu şekilde düzeltme yapılarıyla devam etmesi şeklinde. Eğer bu şekilde genişçe bir düzeltme yapısı görürsek, nihayetinde şuranın altına inmediği sürece 1803'lü sanırım, 4'lü veya buranın altına inmediği sürece piyasanın mutlaka yukarı yönlü koparak bu genel yapıdaki cycle'ın yönünde ilerlemesi gerekiyor. Yani 1, 2 dediysek burayı işte 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 3 noluyu tamamlayacak. Sonra 4 olacak. Sonra 5 olacak gibi düşünebilirsiniz. Yani oldukça bullish bir görüntü görüyoruz biz orta uzun vade için. Şu anda da hareketin belki de 3 nolun üçüncüsü başlayacağı için bulunduğumuz yer olabilir burası. Yani 3'ün 3'ü dediğimiz en sert yukarı dalganın başlangıcı burası olabilir. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmamak gerekiyor. Yukarı yönlü hareketi izleriz. Bu şekilde yatay bir şekilde şöyle bir yatay kanal içerisinde hareket böyle zikzaklar çizerek gidiyorsa o zaman tamam. O zaman işte 2015'i geçtikten sonra artık dikkatli olmak gerekir. Bir satış formasyonu görürsek düzeltme yapısının genişlemesini bekleriz. Ama diğer türlü zaten şurada bir dip oluştu. Buradaki dipte bu yapı tamamlandı arkadaşlar.
Yani buradan tekrar böyle bir aşağı hareket beklemiyoruz. Burada bu yapı tamamlandı. Bu yapının en az 0.50'sini alan yukarı yönlü bir hareketi göreceğiz. Bu hareket sadece düzeltme yapısında mı ilerleyecek? Yoksa impulsif böyle dik hareketlerden mi oluşacak? Bunu izleyeceğiz. Görüşlerimiz bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın dostlar.